Şimdi sırada Python operatörleri var. Daha önce az çok aşina oldunuz. Ama bu videomuzda daha ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğim. Operatör dediğimizde aklınıza ne geliyor? Mesela toplama işareti bir operatördür. Veya çıkarma işareti bir operatördür. Bölme işareti bir operatördür. Bunları göreceğiz teker teker. Veya işte eşitlik bir operatördür. Şimdi hepsinden birer birer örnek göstermeye çalışacağım sizlere. Biliyorsunuz ki sayısal ifadeleri tırnak içerisinde yazmıyorduk. Operatörlerden toplamayla başlayalım. 5 artı 5 diyoruz ve bunun sonucunun yazdırılmasını istiyoruz. Run dediğimizde bize çıktı olarak 10'u veriyor. Aynı şekilde çıkarma operatörü 5 eksi 5 diyelim. Bize sonucun 0 olduğunu gösteriyor. Gördüğünüz üzere. Peki 6 çarpı 7 diyelim. Bu yıldız şeklindeki operatörümüz çarpı işareti. Bize sonuç olarak 42'yi veriyor. Peki 10'u 2'ye böldüğümüzde 5 ifadesini verdi. Ama burada fark edeceğiniz şey gördüğünüz üzere 5.0 diyor. Yani bir float şeklinde verdi. Biz bu float'ı istersek integer'a çevirebiliyorduk. Onu da şöyle yapabiliriz. Bildiğiniz üzere integer deriz. Parantezimizi açıp kapatırız. Yalnız otomatik yazdığı için biraz sorun olabiliyor. Ve 5 ifadesini görürüz. Aynı şekilde başka hangi şeyler var? Şimdi bu size biraz karışık gelebilecek. Onun ikiye bölümünden kalan 0. Bu o yüzdelik işaret, şu yüzdelik işaret ikiye bölümünden kalanı verir bize. Kalan olmadığı zaman 0 verir. Mesela şöyle ki bunu 3 yaparsak ve çalıştır dersek kalanın 1 olduğunu görürüz. Peki devam edelim.
Şöyle bir ifademiz var. Bu da iki ifadeyi birbirine böler. Böldükten sonra da alta yuvarlar. Yani şöyle ki run diyelim. Onun 3'e bölümünde kalan 1'dir ama normalde çıkması gereken sayı 3,333 şeklinde giderken, 3 devrelerinde giderken burada alta yuvarlıyor. Alttaki sayıya yuvarlıyor ve bize 3 ifadesini sonuç olarak çıkartıyor. 2 dersek 5 ifadesi çıkarır. Ama işte 4 dersek 2,5 olması lazım gelirken bize ne yapacak? 2 ifadesini çıkaracak. Yani virgülden sonraki kısım önemli değil. Alta yuvarlıyor. Tam sayıya yuvarlıyor. Bunun haricinde üst alma ifademiz var. Mesela 2, bunu da şöyle ifade ediyoruz. 2 tane çarpı işareti koyuyoruz. 2 üzeri 3 kaç yapar diye sorduğumuzda 2 üzeri 3 8 çıktısını veriyor. Gördüğünüz üzere. Aslında bunları kullanırken daha iyi öğreneceğinizi düşünüyorum ama operatörlerden bahsetmeden de bir if döngüsünü veya for'u işleyemeyiz. If'i, for'u veya while ile işleyemeyiz. Çünkü onlarda kullanacağız az çok. Onun için bunlar bilmenizde yarar var. Peki şöyle bir şey yapalım. 2 eşittir 3 mü diye soralım. Bize ne cevap verecek? Dedi 2 3'e eşit değildir. Onun için bir şey yazamadı. Ama biz yanlış sorduk tabii soruyu. 2 eşit eşit 3 dersek bize false ifadesini döndürecek. Daha önceden de bahsetmiştim. Bu boolean ifadelerdi. Boolean ifadelerde yavaş yavaş konularımız içinde geçmeye başladığını görebilirsiniz. Peki 2 eşit eşittir 2 dersek bize ne ifade verecek? True ifadesini döndürecektir. Karşılık olarak. Dikkatinizi çekerse 2 eşittir 2 yanlış olduğunu belirtirken 2 eşittir eşittir 2'ye yani 2'nin denk olup olmadığını sorduğumuzda doğrudur diyor. Ama 2 eşittir 2 değildir diye yanlış bir ifade döndürmüyor bize. Hata veriyor onun için. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Aynı şekilde şöyle bir ifademiz var. Bunu silelim, kafa karıştırmasın.
Evet, şöyle bir ifademiz de var ki mesela A eşittir 5 diyelim. Daha sonra gelip A artı eşittir 3 dersek ve çalıştırırsak programı bize ifadeyi tam olarak vermiyor ama nerede yanlış yaptık? Galiba eşitlemeyi dışarıda yapmamız lazımdı. Hemen şuraya gelelim. Ve A artı eşittir 3 diyelim. Daha sonra A'yı yazdıralım. Evet, 8 olduğunu görüyoruz. Bu şu demektir. A'ya aynı zamanda farklı bir yazılış şekli olarak hemen göstereyim. Şimdi bu ifadenin 8 olduğunu biliyoruz. Şurada yorum şeklinde 8'i yazayım. Aynı zamanda A'ya 3 daha ekleyeceğiz. Bunu nasıl yapacağız? A'ya diyeceğiz, eşittir diyeceğiz. A artı 3, yani eski ifademiz 5 iken burada 8 olmuştu. Şimdi 11 döndürmesini istiyoruz. Gördüğünüz üzere çıktığımız 11. Yani bu ifadeyi hem böyle yazabiliriz hem böyle yazabiliriz. Ama uygun olan böyle yazmaktır. Hem de daha kolay bir yazım şeklidir. Onun için bu yazım şekli genelde tercih edilir. Peki sadece bu kadar mı? Değil. Hemen yeni bir örnek daha yapalım. Yine A üzerinden gideyim. Peki bunu çıkarabiliyor muyuz? Çıkarabiliyoruz. A eksi eşittir 4 dersek bu ifademiz şu an 11'di. Yazdırmıştık. 4 çıkaracağız. 7 kalacak. Çıktığımıza hemen bakıyoruz. 7 olduğunu görüyoruz. Peki sadece bu kadar mı? Hemen buraya yorum ifadesi olarak bunun da 7 olduğunu belirteyim. Aynı zamanda bunu çarpabiliriz. Mesela A'mız 7 idi. A eşittir diyelim. A eşittir demeyelim. A çarpı eşittir diyelim. Bir türlü basamıyorum. A çarpı eşittir 6 diyelim. 7 idi. 42 olmasını bekliyoruz. Bakalım 42 olacak mı? Evet. Çıktığımız 42 oldu. Peki sadece çarpıyor muyuz? Hayır. Mesela 42 idi ifademiz. Hemen buraya yorum satırı olarak 42'yi yazalım. Aynı şekilde bölebiliriz. A bölü eşittir 6'ya bölelim. 7'ye bölelim.
Ve çıkan ifademizin bir float şeklinde 6.0 olduğunu görüyoruz. Evet, bunlar haricinde farklı operatörler de var. Mesela küçüktür, küçüktür operatörü ve büyüktür operatörü. Biliyorsunuz küçüktür, büyüktür ifadelerini az çok biliyorsunuzdur. Bunları yine yazım içerisinde kullanırken daha iyi anlayacağız. Küçüktür, büyüktür ifadelerinin yanında küçük eşit ve büyük eşit ifadeleri de yer alıyor. Aynı zamanda biraz önce ifade etmiştim. Eşittir değil de eşit eşittir ifadesi yine doğruluğu belirtmek üzere yer alıyor. Doğru veya yanlışlığı belirtmek üzere. Bunları kullanırken for döngüsünde veya işte if'te veya while döngüsünde daha rahat anlayabileceğiz. Onun için o konuların gelmesini bekleyeceğiz. Ama böyle operatörlerin olduğunu da bilmeniz için şu an size gösterdim.